Herkese merhaba. Bugün nakışta eğrelti otu dikişi yapacağız. Örneğimi daha iyi anlatabilmek için üç çizgi çizdim. Ortadaki dikişin başından çıkıyorum. Şu şekilde batıp çapraz yukarı çıkıyorum. Buradaki noktamıza gelip yine çapraz çıkıyorum. Aynı noktadan tekrar batıp bu şekilde çıkıyorum. Orta çizgiden bu şekilde çıkıyorum. Geri dönüp başlangıç noktama batıyorum. Yukarıdan çıkıp bu noktaya batıyorum. Tekrar aynı noktaya batıp tekniğim bu şekilde bitiyor. İstediğim boyuta gelene kadar örneğimi tekrarlıyorum. Nakışımızı altta düğüm yaparak bitiriyoruz. Umarım bu video size de yardımcı olmuştur. Başka videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.